Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar, ben Kerem.
Ben Yunus.
Bugün sizlerle birlikte gülmeme challenge çekeceğiz. <clears throat> Her güldüğümüzde bir tane şekerli sudan al alacağız. Şekerlerimizi koyalım. Bu benimki. Iy.
Yerine koy.
Bu Yunus'unki. <laughs>
Çok koyduk.
Aynen.
Hayır koyma daha sen.
Ben de şu an bir daha kendime koyacağım son kez. Evet arkadaşlar, çok gülmemek istiyorum. Hadi bakalım. Geçelim. Evet arkadaşlar, biraz çalkaladık. Çalkaladık, hatta altında var bakın. Çalkaladık karışsın diye. Hadi başlayalım.
Anladık.
Güldük güldük. <laughs>
Direkt güldü sen.
Sen ne yapıyorsun şu an?
Sen ne yaptın?
Başlamadı.
Kimse üstüme gelmesin.
Ay biliyor bunu.
Bekar bir hanımefendi gelmiş burada karşıma. Ben ne zaman evleneceğim ya?
Bir de böyle yaparsak
Ya. Ya.
sayılmaz. Ah.
<laughs>
Bir de iç.
Ay, İçiyoruz.
İçiyoruz arkadaşlar. Durdur.
İlk sen iç.
Durdur.
İlk sen iç.
Çok kötü tadı.
<laughs>
Çok kötü.
İçiyorum. <laughs> Ay.
Çok kötü. Öleceksin. <laughs>
Ay.
Çok içme. Başlatıyorum.
Ay. Tam başla.
Ya bunu da biliyorum ya. Bu o kadar komik değil.
Oha. Komik değil zaten bu da. Bu bence şaşırtıcı.
<laughs> Güldü.
Sen güldün. Ben gülmedim.
Sen de
Böyle yapmak sevmiyor ki.
ben de öyle yapıyorum arkadaşlar. Öyle yapınca seviyorsun.
Tamam o zaman içeceğiz.
<laughs>
Dur şu bitsin. <laughs> Arkadaşlar iç.
Bu çok komik, bu çok komik, bu çok komik.
Ay! <laughs> İlk, ilk ben içeyim bu sefer. Ya da iç.
Ay, şeker tadı gelmiyor.
Ay. O yüzden biz biraz daha atıyoruz.
Biraz yiyelim mi arkadaşlar?
<laughs> Aynen. Başlıyorum.
Çok komik.
Sen güldün.
Öyle mi yapıyor? Kameraya ne yaptın?
Arkadaşlar kamera küçüldü. İki dakika dur. Evet arkadaşlar geldik.
Ya, bu ne?
Gel sen de. Aa, kameraya gel.
Bu senin bir. Bu çocuk adamın. Nar ekşisi ister misin? Yok, istemiyorsun. Geri aldım çocuk adam. Acısız bu çocuk adamın. Limon sever misin? Evet, Allah olsun sağ olasın.
Bu ne?
Bak çocuk adamın. Yeter mi bu? Aha. Bak çocuk adamın kardeşine bak. Nar ekşisine bak. Dur dediğin anda duracağım, bak buraya. Durdum.
Çocuk adam.
Yeşillik sever misin? Bak buraya çocuk adam. Limon seviyor musun peki çocuk adam? Yeter mi bak buraya, yeter mi bak buraya? Yeter. Poşeti açar mısın çocuk adamın kardeşi? Çocuk adam. Limon sever misin? Çocuk adam, çocuk adam.
Evet.
Nar ekşisi ister misin? Çocuk adam, çocuk adam. Limon sever misin? Çocuk adam, çocuk adam.
Ya bunu geç abi. Hiç komik değil.
Nar ekşisi ister misin? Çocuk adam, dam, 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 dam. Çocuk adam, dam, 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 dam.
Şimdi bu olacak.
Adam.
Güldüm.
Sen de güldün. İçiyoruz o zaman. İçiyorum, dur ilk ben içeceğim.
Allah.
Ay.
Ay çok kötü ya.
Vallahi günahımı da vermek istemiyorum da. Geçen gün şeye gittim, e, adliyede mahkemem vardı.
Ya da böyle yapalım.
Avukata şey, şey hakim benim ifademi vermeden sonuçlandırdım.
Tokat atırlar birbirimizden biz de su içelim.
Tamam.
Ben de dedim sizin gibi başımıza oturtturanların dedim Allah belasını versin dedim.
Çok donuyor. Ben kendime güldüm orada.
Ben Erdoğan'a vereceğim. on sekiz yaşında, altmış yedi yaşındayım, ona kullandım.
Ne lan?
Ben buna dayandım.
Ha. Ha.
Arkadaşlar Yunus güldü. Bir tokat bir su.
Ne zaman güldüm?
Hı, güldün ya. Hatta kendime güldün dedim. Gel.
Kendime güldüm ama onu gülmedim ki.
Oraya da güldün, gel.
Onu gülmek istiyorum.
Yavaş vuracağım zaten. Gel lan kameraya.
Kendimizi atmayacağız mı?
Kameraya gel.
Kendimizi atacağız.
Hayır.
Evet öyle dedim ben.
Kameraya gel. Gel.
Haksızlık bu. Haksızlık. Haksızlık.
Dur yerinde.
Sen de güldün, sen de güldün bana. Bu sayılı. Sen de güldün.
İyi tamam vur. Gel.
Ulan sen göreceksin gününü.
İç sudan. Sudan iç.
Devam ki.
Bu arada kurbanlarımız şimdiden kutlu olsun.
Aynen. Umarım bu video gider ha.
Bana lan.
Buna güldük zaten.
Güldü.
Sen de güldün.
Çok donuyoruz.
yetmiş altı darbe. Burası Iğdır'ın meşhur bir köy kulübü.
Arkadaşlar bu videomuz sayılmasın bence.
Ben seni severim, sana yemin ederim. Ben, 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 ben seni severim, sana yemin ederim. Sen beni sattın, ellere gittin. Ben seni severim, sana yemin ederim. Sen beni sattın, ellere gittin. Ben seni severim, sana yemin ederim.
Bu ne lan?
D J İstanbul.
Ne yapıyor? Bu arada sen daha fazla içmişsin.
Bitsin diye içtim ben. Bu Yunus'un. Bu benim.
Aa biz gülmüştük ya.
Beşinci yirminci saniyede artık kendindeydin yani.
İçtik ya.
Efendim?
Aa şey bu. Neydi o ses Nokia.
Ben böyle yapıyorsam şu yarışmayı terk edeyim. Ben böyle böyle yapıyorsam terk edeyim. Terk edeyim. Ter, terk edeyim.
Ben biraz daha komik olsun. Bu bittikten sonra belki bir tane daha izlerim.
Bu ne ya?
Çok saçma.
Bak bunu gülme sakın, bu çok komik. Bu çok komik.
Gülüyorum. Yunus güldü arkadaşlar. Kameraya gel. Ben Yunus'a gülüyorum, dur.
Ona da gülmeseydin o zaman daha da güzel olurdu. Evet. Bak hala gülüyor bir de. Çaktırmıyor. Gül gül.
Kamerada iç. Hayır, kamerada içiyorsun. Gel tokatla.
İki kere vurdun. O şey iki kere vurdun.
<laughs> Hayır.
İki kere vurdu arkadaşlar.
Bu ne? <laughs> Ay. Dur ilk başta su içelim.
Ay çok kötü oldum ben.
Su iç bir.
Ben çok kötü oldum. Ben çok kötü oldum. Daha fazla içemeyeceğim.
Ay.
Çok kötü. Keşke içmeseydik. Artık tokat atalım bence.
İç.
Bir tane daha içelim. Tokat atalım.
İç. İç. İç.
Bir git.
Fişne suyu iç.
Keşke bu içecek kola falan.
Gel tokat. Vur.
Oha.
<laughs>
Sen şimdi yandın oğlum.
Seni öyle bir s**eceğim ki aklını oynatacağım.
Abi bir şey soracağım. Bu çok komik değil. İç demişim neredeyse.
Kim inanır bu rüyaya, bir sen
Ya kameraya gel be.
bir ben sem senden fazla asra. İlle de seni sevmem bana bence şarttır şarttır.
Ne bakıyor?
Durmadan aşkımı
Ne konuşuyor?
Ama ben seni çok, ben seni
O ne lan?
Bu ne lan?
çok sevdim.
Ya. Ne oldu?
Derler ki unut.
<laughs> Biliyorum.
Öyle şey yok. Ağzını kapatmayacaksın. Öyle bir şey yok. Güleceksin.
Ne tamam.
Gidiyorum, gidiyorum,
O işte gidiyorum ama soyadında.
buraları terk ediyorum.
Ne yapıyor?
Gidiyorum.
Güldün.
Straight to the radio station the very next day.
Gel.
Hey, Fab, I'ma kill you. Lyrics coming at you with supersonic speed. Uh, summer, lama, doom, lama, you assuming I'm a human.
Güldün yine. Yine güldün.
I'm devastating more than ever, demonstrating how to give a motherfucking audience a feeling like it's levitating.
Gel. Alın lan. Hepsini içiyor.
Arkadaşlar iki kez öldü.
Hepsini içiyor.
Öyle bir şey yok.
Hepsini içiyor.
Öyle bir şey yok. Çok az içeceğiz. Hemen biter yoksa.
Olsun.
Ha ben de tekte bitiririm.
Tüm cezamı tekte bitiriyorum.
Tokat da alacaksın ama bir şey yok ki. Gel gel.
Dur be. Oğlum tuzlu olsa da hayır lan.
Sen tuzlu mu koydun buna?
Hayır şekerli. Vur. Gel lan eşek sıpası.
Her şey.
<laughs> Hadi. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuzda bu kadar. Yunus lan bitir şunu ziyan olmasın. İç. İç iç.
Bekle.
Oh yarası. Yarası. <laughs> Neyse arkadaşlar bugünlük de videomuz bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek ümidiyle. Bye.
Bye.